Ve sonunda uzun uğraşlar sonucu. <laughs>
İyi akşamlar, merhabalar.
İyi akşamlar, merhaba Fatih'ciğim. Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz vallahi, ne yapalım?
İyisiniz.
Şükür. Ev, ev ortamında alışmaya çalışıyoruz hayata.
Eyvallah.
Sonrasındaki hayata nasıl adapte olacağız onu merak ediyoruz. <laughs>
Ben alıştım. Çok keyifliymiş. İyiymiş.
Ev iyiymiş de sonrası ne olacak? E- Ev bitince.
E zaten şimdi yaşıyoruz. Sonrası bilmiyorum.
Bak Taki iyi akşamlar diyor. <laughs>
<laughs> Merhaba Takipçim, iyi akşamlar. Çok selamlar.
Ee, evet, biraz dinleyelim. Ev hali nasıl geçiyor? Neler oluyor?
Öncelikle yirmi üç Nisan çocuklarımıza armağan eden Ulu Önder Atatürk'ü minnetle anıyoruz. Girdiğimiz Ramazan bayramına da mübarek Ramazan bayramını da kutluyorum herkesin. Hayırlara vesile olsun inşallah. Nasıl yaşıyoruz? Ee, tabii yaklaşık bir, bir ayı geçti. Neredeyse iki aya gelecek.
kırk, kırk beş gün falan oldu hemen hemen.
Evet. Ben şahsen çabuk adapte oldum. Bu virüsün bize çok çıktım değil mi?
Çıkmadın mı?
Yani işimden dolayı zaten çıkıyorum da tabii şu iki günden beri karantinadayız, sıkıntılı. Ondan öncesine kadar her gün dışarıdayız işimizden dolayı. Ama tabii şehir dışına çıkamıyoruz. Çok fazla yapmak istediğimiz şeyleri yapamıyoruz. Özendiğimiz şeyleri yapamıyoruz. Hobilerimizden uzağız. Ama en güzel tarafı da şu oldu. Ee, doğa, dünya bizden bir insanoğlundan bir intikam alıyor şu an bence. Çok da ciddi bir intikam alıyor. Ee, sadece bize evde kapalı, kapalı değil. Aslında geleceğimize, çocuklarımıza bunun bir armağan ediyor. Bizi bugünleri katledenleri cezalandırıyor ama bence gelecektekileri büyük güzel, güzel şeyler bekliyor. Bunu doğadan tut, e, alışkanlıklarımızdan tut, aklına ne geliyorsa her şey. Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Sadece ekonomik manada da değil, maneviyat da değişecek.
Yani tabii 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 kesinlikle her şey değişecek. Ee, geçen biz sevgili Metin'le, Metin Eskin'le konuşurken sözü tam e, bulayım istiyorum. E, biz aslında kaliteli yaşamı konforlu yaşama tercih ettik.
Evet.
Ve bu konforlu yaşayacağız diye de doğayı tahrip ettik. Ama e, şu an mesela çok güzel gelişmeler de geliyor. Venedik'te işte o gondolların gezdiği yerde artık yunuslar geziyor. İstanbul Boğazı'ndan Uludağ gözüküyor. E, ne bileyim işte ozon tabakasındaki delik kapandı, katman kendini yeniliyor. E, birazcık güzel güzel tarafı da oldu tabii ki yani. Ama işlere nasıl yansıyacak e, onu bilmiyorum.
Bence çok tarafı oldu.
Sevgili İbrahim abicim iyi akşamlar.
Yani işin, yani işin ekonomik boyutu bambaşka. Önce yaşam, huzur, mutluluk olmadan ekonomi zaten olmaz.
Biz her şeyimizden vazgeçmişiz. Yani bu virüsten dolayı o kadar çok şeyden ders aldık ki. Bilmiyorum, herhalde bundan sonra kolay kolay kimse sokağa tükürttürmem diye inanıyorum. Kolay kolay kimseye denizde bir yere bir şey attırmam. Bak, şu an hiçbir şey yapamıyoruz. Denizdeki balıklar, canlılar dahi bizden intikam alıyorlar. Elimizi süremiyoruz, dokunamıyoruz. Gidip iyot kokusu dahi alamıyoruz.
Malicim sevgiler. Ee, evet yani e, balık yiyemiyoruz artık ya.
Yani trollcülerden, trollcülerden kurtuldu deniz.
Buzhane balığına kaldık.
Yere tüküren e, pis insanlardan kurtuldu. Yani her şey çok değişiyor. Tabii işin ekonomik boyutu bambaşka. Tabii ondan herkes nasibini <laughs> alacak ama ben öncelikle bu kısma bakıyorum ya. Tabii çok büyük zarar alacağız.
Sağlık sağlık anlamında, sosyal yaşam anlamında insanlara büyük dersler verdi bence de, katılıyorum yani.
Ekonomik boyutu. Kesinlikle. Kesinlikle. Ben işin o tarafındayım. Ekonomik boyutu o yukarıdakilerin işi. Herkes hazırlıksız. Herkes altı boştu zaten. Yıllardan beri boştu.
Ya o tabii o tartışılmayan bir şey. Yani sonuçta e, önce sağlık olmadıktan sonra ekonomi olmuş, o da çok hiç bir, şey, bir işe yaramıyor. Yani
Aynen. Aynen. Aynen.
e, virüs sonrası neler olacak, neler yaşayacağız? Önemli olan kısmı aslında buna ne kadar hazırlanıyoruz bu virüsü evde geçirdiğimiz süreçte.
Valla ben hiçbir hazırlığımızın bittiğine, hazır olduğumuza <laughs> inanmıyorum. Onu da göreceğiz.
Mesela bugün çok ilginç bir şey. Ee, ilk kez vaka sayısı iyileşen hasta sayısının altında kaldığı açıklandı.
Hı hı.
Bu güzel bir gelişme aslında. Ama e, rakamlar ne kadar doğru bunu tabii ki yaşayıp görmek lazım. Çünkü e, belli kişiler rakamlar üzerinde konuştu.
Rakamların gerçek rakamlar olduğuna, rakamların gerçek olduğuna hakikaten inanmayanlardan mısın? Mart'ın sonunun bahar olduğuna inananlardan mısın?
Şöyle söyleyeyim. E, şöyle söyleyeyim. E, şey üzerinden gidiyorum, istatistik üzerinden gidiyorum. Geçen yılın bu döneminde vefat eden sayısıyla bu dönem ara, bu dönem vefat eden sayısı üzerinden gidiyorum bölgesel anlamda. Ee, bunu destekliyor. Çünkü atıyorum mesela işte bir yerde geçen yıl iki yüz otuz kişi ölmüş on günlük sürede. Bu yıl üç yüz seksen kişi ölmüş. Bu artış üç yüz olur da üç yüz seksen olmaz.
Ve e, bu açıklamalarda bu rakamların iyi niyetli olduğunu Sağlık Bakanı'nın gözlerinden hissedebiliyoruz. Yani e, Sağlık Bakanı öncelikle bir doktor. Ve e, Hipokrat yeminini etmiş, Hipokrat yeminine bağlı bir insan olduğuna inanıyorum. Ama e, tabii ki onun da e, baskı altında verdiği kararların sonucu ne olur onu bilemiyoruz. Onların da çok rahat olduğunu düşünmüyorum. Bir de bu işin artık şovmenleri çıktı. Yok aşıyı buldum, yok maske tak, yok takma. O kadar çok bilgi kirliliğiyle yaşıyoruz ki. Şimdi e, biraz
Bu ülkede bu kadar ben profesör olduğunu bilmiyordum ya. Her akşam ekranlardan profesör fışkırıyor ve hepsi çok genç.
ya ben e, e, şey e, nedir o Nagihan falan çıktı. Bir Rasim kaldı, Rasim Ozan kaldı. O ne zaman çıkacak? O çıkınca herhalde virüs bitecek diye <laughs> bekliyorum ben artık, büyük profesör, her konu uzmanı. <laughs>
Onun, onun çıbanını patlattılar, bir daha çıkmaz kolay kolay.
Yani e, inşallah iyi olsun. Yani derdimiz bu. İyi olsun evde. Ama akşam mesela e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı konuşmadaki mesaj bana göre çok hatalıydı. Neydi hatalı olan? on on iki tane, on beş tane çocuğu alıp kollarının altına hiçbir sosyal mesafe olmadan, hiçbir koruyucu olmadan on dakikalık bir konuşma yaptı. Orada şu mesaj verilebilirdi. Çok önemliydi. Sosyal me- tabii ki orası çok güvenli bir yer olabilir. Oradaki çocuklar tabii ki çok korunmuş olabilir ama e, şimdi insanlara şu imajı vere, vermesi kötü. Ben bunu verebileceğini tahmin ediyorum. Hani ya koskoca Cumhurbaşkanı bile sarılıyor çocuklara. Ben niye çocuğuma sarılamıyorum? Dün akşam bir video var. Do- adam doktor, eşi hemşire, bir aydır çocuğu görmemişler. Çocuklar kapıda anne babayı bekliyor. Köşeden gördüklerinde o sevinç, o mutluluk ifade edilmez bir şey. E şimdi o çocuk demeyecek mi ya anne, Cumhurbaşkanı bile çocuklara sarılıyor. Siz bana niye sarılmıyorsunuz? Çünkü anlatamazsın bazı şeyleri. Yani oradaki korunağın ne kadar olduğu ya da oradaki de e, ortam,
Evet, haklısın. Doğru.
yani e, sosyal mesaj önemliydi orada bence.
Doğru.
E şimdi insanımız o kadar çok şey olmuş ki dün bazı şeyler çok artık irite etmeye başladı. Adam yazıyor, e, Kabe kapalı, Anıtkabir açık. Ya ne alaka?
Ne açık diyor?
Kabe, Kabe'ye dünyanın yetmiş iki ülkesinden yetmiş iki milyon insan geliyor. yetmiş iki çeşit insan geliyor. Yani o başka bir şey, burası başka bir şey.
Yani koskocaman Amerika'da da New York'ta da e, konteynerların, soğuk air condition'lı konteynerların içindeki bekleyen cesetlerin etrafında da dün akbabalar leşler vardı.
Yani şimdi
Ya çaresiz Amerika.
e, ben gitmedim ama Amerika'ya giden arkadaşlarımın çoğundan ve bir dönem İstanbul yok yok hayır, hayır.
YouTube'da görebilirsiniz. Ben dün akşam gördüm.
Bir, bir dönem İstanbul'da e, birlikte iş yaptığım bir orta arkadaşım vardı. O mesela Amerika'da uzun yıllar kalmış. Şunu söylüyordu. Oğlum Amerika, New York sizin gördüğünüz gibi televizyonda gösterildiği gibi değil. Öyle iki caddesi var. O caddenin arkası tamamen gar- cebinde on dolar yirmi dolar olduğunu hissetsinler. beş dakikada kafanı kesecek adamlar dolu.
Keserler. Aynen. Aynen. Aynen.
E şimdi bu adamların e, sosyal mesafe falan tanıdığında tanıyacağını da kimse iddia etmemeli. Yani e, bence Amerika gibi ülkeleri daha kötü vurdu bu iş.
Kesinlikle. Bizi gene teğet geçti.
Ya bizdeki şu var yani teğet geçti, <laughs> teğet geçti şöyle söyleyelim.
Bu sefer de teğet geçti.
Biz biraz daha e, duyguları güçlü insanlarız Türk milli Akdeniz insanları. Bir şeylere e, kolay sahip çıkıyoruz. Mesele burada.
Artık bundan sonra birbirimize daha çok sarılmamız lazım. Yani sensin, bensin, odur budur falan diye ötekileştirirsek gene bir şey olmaz ama zannetmiyorum olacağını. Ee, biz güçlü bir toplumuz, güçlü bir milletiz. Artık bir şey eskisi gibi de olmayacak. Ee, bu işten evet çok karlı çıkacağımıza inanıyorum ben. Evet, ekonomik olarak şimdi buradan seyreden arkadaşlarımız atıyor tutuyor falan diye, diye, diyebilir yani, normal, inanırım ama hiç öyle çıkmayacak. En azından bundan sonraki çocuklarımız rahat edecekler. Ben ona inanıyorum. Çünkü onlar da hiç görmedikleri, hayatı boyunca bir daha göremeyecekleri ilginç bir şeyle karşılaştı. Biz çok Temmuz'ları gördük, Şubat'ları gördük, Eylül'leri gördük ama böyle bir şey görmedik.
Yani
Depremleri gördük ama böyle bir, buna bir afet mi diyeyim, ne bilemiyorum yani ismini.
bu afet de değil yani.
Dünya Savaşı'ndan çok çok farklı, garip bir şey yani.
Bu afet de afet yani musibet hakikaten yani afetten daha ziyade musibet gibi bir şey yani hani
Çok büyük dersler. Evet, ilginç. Bu bir dünya kazası. Bu çok ciddi bir dünya kazası.
İnsanoğluna derler ya kırk nasihattan bir serencam hayırlıdır. Bence bu iş <laughs> öyle olacak gibi duruyor. Fakat e, yurt dışındaki bazı ülkelerde ya, e, şöyle bir iddia var mesela. Yaşlı nüfustan kurtulmak için çok önlem almıyorlar.
Ya çok söylenen, çok kirli şeyler var.
Çünkü
İçin, işin Illuminati'sinden tutun da North bilmem nesine kadar saçma sapan şeyler de var ama bilmiyorum yani. Her şeyde bu kağıt üzerine yazılanlara tarihte orada yazıyordu, burada yazıyordu deyip de inanırsak O zaman biz de kutsal kitabımıza inanmayalım. Onun gibi bir şey olur tövbe haşa.
<laughs>
Çok çabuk inanıyoruz çünkü toplum olarak.
Ya her şeye inan, inanır, inanıyor. Yani birisi bir şey paylaşıyor. Mesela e, iki üç gün önce şeydeki o Salda Gölü'ndeki olayla ilgili belediye başkanı vuruldu.
Hı hı.
Herkes bir anda Salda Gölü ile ilgili vuruldu dedi. Ya bir bekleyin, on dakika bekleyin, yarım saat bekleyin. Adam kapattığı otelle ilgili vuruldu. Şimdi ben e, bunu de, anlatırım bazen. Bir gün haber çıktı Kenan Işık öldü diye. Lan haberi teyit ettirmem lazım. Herif Amerika'da. Oradan buradan Amerika'daki hastanenin telefonunu buldum abi. Oradaki danışmanına ulaştım. Ve adamın ölmediğini oradan öğrendim, birebir teyit ettim. Şimdi
Allah uzun ömürler versin. Devlet Bahçeli için de uzun zamandan beri için neler neler söylüyor da dün gene yirmi üç Nisan'daydı.
ama konuşmuyor. Sesini duyamıyoruz artık.
Vallahi yeter. Vallahi yeter. <laughs>
Alaaddin abiyi çıkardı, yeter ona. <laughs> Artık görevini tamamladı. <laughs> Ya mesela şimdi çok ilginç. E, istifa olayından beri Sayın Soylu'yu ben ilk kez dün gördüm. Hiç ortada yok.
Evet, yoktu. Yoktu.
Yani e, bir takım şeyler sadece ekonomik anlamda değil bence. Siyaseten de çok aynı olmayacak.
E tabii bazı hesaplaşmalar bir T cetveli çıkacak. Bir envanter olacak tabii. Herkesin kendi cebinde, cüzdanında nasıl olacaksa e, yukarıdakilerde de bir envanter olacak. Ama tabii onu şey bilir, Sayın Cumhurbaşkanı bilir.
<laughs>
Kabinesindekileri bizden çok daha iyi tanıyor, biliyor. Göreceğiz. Biz kendimizi, biz önce kendi önümüzü ilikleyelim.
Ya ben
Kendimizi toplayalım.
valla ben şöyle söyleyeyim. Şimdi e, bir dönem sen de meclis üyeliği yaptın. Ben hep şundan yanayım. Seçilmişin yönetmesinden yanayım. Çünkü atanmış bir devlet memurudur. Bir kararnameyle gelir, bir imza ile gider.
Hı hı.
Ama seçilmiş bir oyla seçilmiş insandır. Ha şu an bana göre meclisin bir gücü, hakimiyeti var mı? Yok. O zaman altı yüz tane adama maaş da vermeyelim abi. O maaşları millete maske dağıtalım. Ciddi rakamlar ödüyor milletvekilleri maaş anlamında yani aylık civarda. Sıkıntı var yani.
Ülke yönetimi kolay. Barış'ım, ülke yönetimi kolay bir şey değil. Yani yıllarca hep atıp tutuyoruz, beş yüz tane şurada besliyoruz, ediyoruz falan diye ama sadece o insanların maaş almasıyla ilgili olan bir şey değil. Hakikaten zor bir iş. Meslek mi? Evet, kimileri için çok meslek olmuş. dört beş dönemden beri, yedi sekiz dönemden beri olanlar bile var tarihte, ben biliyorum. Mesela eski C H P Amerika Büyükelçisi.
İsmi aklıma gelmedi. Uzun boylu.
Onur Ayman.
Değil, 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 değil. Daha da yaşlı.
Şey, kızı sanatçı olan mı?
Yok değil. Şimdi dilimin ucunda.
İnal, İnal Batu mu?
Yok yok değil, değil, değil.
Ya ona geç. Deniz Baykal var abi. Daha ötesi var mı? Herif hasta yatağından milletvekili oldu hala.
Ona, so- ona da soruyorlar. Diyorlar ya ne diyorsunuz bu siyaset için? Bir ara rastlandı o kalp ameliyatı falan oldu. Diyorlar ki yani bir an önce bir kalkın da inşallah bir siyasete yön verin. Vallahi diyor bir kalkayım. Allah kısmet birkaç dönem daha ya yaparım ya yapamam zaten diyor. Bunu söylediği zaman seksen dört seksen beş yaşında <laughs> falan diyor. Yani ülkenin durumu bu. Malzeme bu, fikir bu. Yani Mart'ın sonu biraz zor bahar oluyor bu ülkede.
Şimdi şimdi ben e, Gençlik Kolları Başkanı iken Kemalpaşa'da İsmet Sezgin Bakan Çelik Palas'a geldi. İsmet Sezgin'le de benim İzmir'deki eniştem çok can ciğer dostlar. Benim eniştem İzmir'de rahmetli. E, Çamdibi'ni Çamdibi yapan adam. Çamdibi Demokrat Parti ilçe başkanı ama altmış ihtilalinde şuraya aldığı bir darbeden sonra aşağı yukarı işte kaçta öldü? iki bin altıda falan öldü. Ömür boyu ama yaşadı. Süleyman Bey e, yurt dışına Amerika'ya göndermeye kalktı. Nahit Menteşe haftada bir arardı. İsmet Sezgin haftada bir arardı. Oradan bir iletişimimiz var. İşte İdris Sevinçler, Hüseyin Çiftliklioğullar falan, Cavit Beyler, Turan Beyler hepsi oturuyorlar. Bu dedik ne yapıyorsun yani dedi. Ne yapayım dedim, ölmeni bekliyorum dedim. Niye öyle diyorsun dedi. E sen ölmezsen bunlar milletvekili olmayacak dedim. Bunlar milletvekili olmazsa ben il başkanı, il yöneticisi olamayacağım. elli yaşında hala gençlik kolunda kalacağım dedim. Şimdi siyaset hakikaten buraya gitti.
Aynen.
Ee, ama şu an mesela benim hoşuma giden bir şey var. Muhalefet meclis dışında e, bölgesel anlamda çok fazla eleştirel işler yapmıyorlar. Sessiz kalıyorlar.
Eleştirecek ne var ki Faruk'cum şu an?
Ya e, süreç bir kere yanlış yönetiliyor diyebilir. E, muhalefet etmek için muhalefet yapan bir sürü insan var bu dünyada yani. Ki sosyal medyaya baktığın zaman milletvekillerinin buna uymaması çok hoş bir şey.
Boş.
Ha, ama bunun karşılığında da yapılması gereken şu bence. E, muhalefet liderlerinin de toplanıp bir ortak görüş alınması. Eskiden böyleydi. Rahmetli Alparslan Türkeş, Erbakan, Ecevit, Demirel bir araya gelir. Kıbrıs çıkartması olacaksa bir ge- iki gece toplanırlardı. Kimsenin haberi olmazdı.
Şimdi her şeyde birbirini suçlayan insanlar. E şimdi akşam yirmi üç Nisan kutladık. Büyükşehir'in üstü açık arabası gezdi. Çok mu kötüydü? Hayır, gayet hoştu.
Ben görmedim.
Ama, ama belli bölgelerde gezmiş. Bizim Nilüfer'de gezmedi. Nilüfer'de Nilüfer Belediyesi gezdi çünkü. E, ama sen İstanbul'da Kadıköy Belediyesi'nin aynı şeyini yasaklıyorsun. İşte başında konuştuğumuz şey ötekileştirme. Ötekileştirmeyi kapatırsak bence daha güzel şeyler olacak. Şimdi mesela e, sen yeni bir <coughs> deneyimindesin. E-ticaretle uğraşıyorsun. E şimdi yazılım dedi Cumhurbaşkanı. Bence gayet güzel. Çünkü yurt dışında yazılım okumaya gidenlerin birçoğu e, temeli olmadan gidiyor bizde. Bu temeli oluşturup
Avrupa şu an Avrupa şu an aldığı mültecilerin sadece ve sadece birinci ve ikinci derecede kesinlikle yazılım mühendisi ya da yazılımcı olanları tercih ediyor. Başka birini almıyor kolay kolay.
e, mesela şey e, şöyle
Önemli bir sektör.
e, Hindistan
Kesinlikle.
niye niye büyük güç oldu? Yazılım konusunda güç oldu.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çin ucuz işçilikle güç oldu ama e, Hindistan bence yazılımla güç oldu. Esasında dünyanın gizli gücü Hindistan şu anda.
Evet.
E şimdi Amerika'daki doktor e, internet üzerinden bağlanarak Türkiye'de ameliyat yapabiliyor. Robotik cerrahi diye bir şey gelişiyor.
Evet.
Yani e, aslında biz dünyanın şanslı dönemine mi geldik, şanssız dönemine mi geldik onu bilmiyorum. <laughs> Biraz
Şanslı döneme geldik. Ee, öncekilerden de sonrakilerden de birçok şey gördüğümüze inanıyorum. Daha dolu gideceğiz.
arada kaldık ama. Arada kaldık ama. <laughs> Öbür tarafta faydası olacak mı?
Olsun.
<laughs>
Bilmem ama çok dolu gideceğiz. <laughs> O kesin.
Biraz e-ticaretten bahset ya. Kısacık, kısacık.
Ee, ben kendi işimden bahsedeyim. Şu an ne yapıyoruz?
Hı.
Herkes evlerinde e, kilitlenmiş ama biz e-ticaret yaklaşık yedi sekiz aydan beri e-ticaret yapıyoruz. İşte bildiğiniz o Türkiye'deki ismini şu an vermek doğru olur olmaz bilmiyorum ama o firmalar üzerinden ticaret yapıyoruz Türkiye'nin her yerine.
Hı hı.
Yaklaşık yüzde yetmiş, yüzde seksen şu an işim e-ticaret üzerine. Bursa'da Bursa'daki herkesin evlerine şu an e, sipariş üzerine o lahmacun çantayı dağıtır gibi tek tek girip ama personelimiz izole kıyafetli, sosyal mesafeyi aşmamak kaydıyla bütün hizmetlerimizi yapıyoruz. Bu da mesela bize yeni bir şey kattı. Çok daha farklı şeyler kattı. Ne kattı? Bu temassız ödeme kısmı mesela. Çok ilginç şeyler de yaşıyoruz. Kişi diyor ki poşeti diyor şuraya bırakın.
Şeye e, temassız ödeme alırken fişini veriyoruz ama o fişi elimizden alıyor. <laughs> Bu da enteresan.
<laughs> Poşetin içine koyuyorsun. <laughs>
Tabii tabii. Çünkü bizim toplumumuzda e, işte pide yiyip de light kola içmeye çalışan o kadar çok <laughs> insan var ki. Yani çok biliyoruz çünkü. Çok biliyoruz.
Ya işte bütün mesele orada bak. Yani e, makarnanın yanında light kola içiyoruz biz. Ya da ekmek, pilav yerken ekmek yiyen bir toplumuz.
Yani pilava banıyoruz. <laughs>
Valla e,
İşte biz de buradan, bu durumdan biz de bir kendimize iş çıkarttık. Çok da iyi oldu. Bursa içinde mesela bizim üç personelimiz var. Sadece evleri bunlarla ilgili geziyorlar. Hatta telefonları sipariş üzerine gidiyorlar. Bunu da Instagram üzerinden sipariş de alıyoruz. Güzel oldu ya. Bize de her gün bir şeyler öğretiyor, bir şeyler kazandırıyor. Biz de güzel ürünlerimizi evlere kadar sokmaya çalışıyoruz. Fırsat oldu bize.
geçen e, konuştuğumuzda mesela işte seninle baş, özel konuştuğumuzda ben şundan şunu söylemiştim. Yani herkese ticarete yönelirse de çalışacak ve bu ürünü alacak insan bulabileceğiz mi diye ama ve sonuçta baktığı zaman şu anda üç kişiyle dağıtım yapıyorsun.
Nusretçim diyor ki, Nusret sen bana benden bilir misin?
<laughs>
Nusretçim dijital çağ diyor. Kesinlikle hayatım. <laughs> Doğru, dijital çağ.
E, üç kişiyle dağıtım yapıyorsun. Mutlaka yarın potansiyel arttığında P C başına ya da o şeyi takip edecek iki üç tane personel daha koymak zorunda kalacaksın.
Aynen. Aynen. Bu artık uzmanlık gerektiren bir iş.
Yani bugün rafta, rafta çalışan adam olacağına farklı yönlerde çalışan insanlar olacak.
Ee, işte masada dijital sistemde çalışan, evet. Evet.
Yani
Taki de çok selam söylüyor bu arada. <laughs> Nusret de.
<laughs> Taki, <laughs> Taki yayını başından beri takip ediyor. Bağlanamadıkça <laughs> ne oluyor diyor. <laughs> Teknoloji kullanıyoruz ama teknoloji teknolojiyi <laughs> tam çözemiyoruz.
Kusura bakmayın, ben biraz geciktim. Evet. Bak bunu evde otururken pek işte çalışmamışız bak. Eksiklerimizden bir tane. Benim kendi şahsi mesela özel işte. Demek ki bu.
Peki yani tabii ki insanlar sana da e, e-ticaret üzerinden sipariş verirken görüntülü vermek isteyebilir. Mesela ben şöyle söyleyeyim. E, biz iki bin on birde ben kazayı yaptığım gün İstanbul'dan geliyordum. Gittiğimiz görüşmedeki adam şuydu. Adam müthiş bir internet sitesi kurmuş.
Ve e, sitenin içerisinde muhasebe kaydına kadar tutabiliyorsun. Stok takibi yapabiliyorsun. Artı Facebook'ta Messenger gibi canlı konuşma da yapabiliyorsun sipariş verdiğinde. Ha.
Hı hı.
Ama bunun e, işte nerede olması gerekiyor? Bunun ya B T S O bünyesinde olması gerekiyor. Çünkü maliyeti programın iki üç milyon dolar falan da o zaman. O yüzden e, iki bin on birden bahsediyoruz.
Evet.
iki bin yirmiye geldik, hala böyle bir olay görmedik yani.
Aynen, aynen. Şimdi gıda gıda dışı çok şey evlere giriyordu aslında e-ticaret üzerinden.
Birazcık eğilmek
Ama şimdi bu en son virüs olaylarından sonra herkes evde hapsolunca gıda da girmeye başladı. Bu virüs öncesinde Türkiye'de yüzde yirmi sekiz, yüzde otuz arası falandı e-ticaret. Ama bu virüsle beraber çok rahat yüzde kırklara falan girmiştir. Çok rahat girmiştir. Hatta bence artık aştığını bile düşünüyorum. Millet ne yapıyor? Toplum ne yapıyor? A V M'lere gidiyor. Bak şöyle bir şey söyleyeyim sana. Ee, rakam herhalde doğru olması lazım. Boyner'in A V M'lerde bir milyon iki yüz bin lira yıllık şeyi var. Ee, kira gideri var.
gideri var.
Çok büyük rakam bunlar. Bir şeyi bir tercih edeceğiz zaman önce gidiyor A V M'den ayakkabı alacak, numarasına bakıyor, rengine bakıyor. Barkodunu çekiyor, eve gidiyor internetin başında. Aldığı yerden, alacağı yerden daha ucuza, başka bir e-ticaret sitesinden daha ucuza alıyor. Niçin? Çünkü orada çok işletme giderleri çok çok daha düşük olanlar var. Personel gideri yok, elektrik gideri yok, kira gideri yok. Dolayısıyla firmalar da onları fiyatlarına yansıtıyorlar. Dünya her şeyde çok değişecek Faruk. İnanılmaz değişecek. Değişmesi gerekiyor. Ee, karayollarının bir reklamı vardı yıllarca duyduk. Kurallara uyalım, uymayanları uyaralım diye. Ya uyacağız ya da bu toplum ya da bu hayat bizi uyduracak.
<laughs>
Onun için yeni farklı şeyler yapmamız gerekiyor. Uymamız gerekiyor.
Mesela ben şöyle söyleyeyim. E, benim evime üç yüz metre mesafede market var. Fakat markete gidiyorsun. Ya arkadaş, sosyal mesafe diye çizgi çekmişler. Adam arkamdan hala dibime girmeye çalışıyor. Böyle olunca ne yapıyorsun? Geliyorsun eve abi. İnternetten marketin sitesine giriyorsun. Siparişi veriyorsun. Kaç para tutacağını biliyorsun. Adam evine getiriyor. Bu kadar basit.
E belki de adam sosyalleşmek istiyor.
<laughs> Aman abi öyle sosyalleşmesinler. <laughs>
Evet,
Dezenfektansız ortamlarda sosyalleşme, dezenfektanlı ortamlardaki sosyalleşmeyi kaldırdık biz ya. <laughs>
evet, evet.
Yani şimdi Ramazan yeri günü değil ama yani e, en dezenfekte yerler <laughs> alkollü mekanlar. <laughs> Bir sürü çocuk işsiz kaldı.
Nusret'in içi gidiyor.
<laughs> Fatih'cim teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Keyifli sohbetti. Sağ olun, eksik olmayın. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Yani
Herkes afiyetle, sağlıklı sıhhat içinde ailesine beraber olsun. Umutlu olsun. Umut hiç kimsenin kalbinden eksik olmasın ki. Çünkü biz hayal etmediğimiz müddetçe umutlarımız da söner. Hepinizi öpüyorum.
çok güzel, çok güzel bir tes- <laughs> tespit. Teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Kolay gelsin.
Sağ olun canım.
Görüşmek üzere.
Hayırlı akşamlar olsun. İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Sağ olun.